Tekrardan merhabalar. Bu aralar çikolatalı pastalara, tatlılara takmış vaziyetteyim. Bugün de yine her zamanki gibi normal kek harcımızı hazırlıyoruz. bir buçuk su bardağı toz şeker, üç tane yumurta. Güzelce çırpacağız şimdi. Yarım su bardağından bir parmak fazla ayçiçek yağı, bir su bardağı sütü koyup spatula ile karıştırıyoruz. Yağla sütü koyup hafif karıştırdıktan sonra kuru malzemelerini ekliyoruz. iki buçuk üç bardağı kadar un. Dediğim gibi daha önce de kontrollü olarak koyarsınız. üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya. Yine hepsini spatula ile karıştırıyoruz. Mikseri yine bırakıyoruz burada devrede. Kek harcımız hazır. Pişmeye bırakıyoruz. Harcımızı kalıbımıza döktük. Şöyle hafif vurduruyoruz yere. İçindeki havacıkların gitmesi için. Şimdi fırına veriyoruz. Kekimiz fırında pişerken biz çilek sosumuzu veya çilek jölesi, ne demek isterseniz artık onu hazırlayalım. iki yüz elli üç yüz gram kadar çilek, yarım su bardağından bir parmak kadar fazla toz şeker, kaynamaya bırakıyoruz. Çileklerimiz suyunu salıp şeker eriyinceye kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Pişti. Şimdi blenderdan geçirelim. İyice pürüzsüz kıvamda olması için. Nişastalı karışımdan döküyoruz. Yarım yemek kaşığı nişasta, bir buçuk yemek kaşığı su ve bir yemek kaşığı limon. Karıştırıp güzelce çilek sosumuzun içine döküyoruz. Sıra geldi krem şantimizi hazırlamaya. Bir paket krem şantiyi üstünde yazan ölçüye göre hazırlıyoruz. Üzerine şöyle gördüğünüz gibi bir kase çilek koyup çilekleri çok ezmeden karıştırıyoruz. Sonra dolaba kaldıracağım. Bir yarım saat beklesin. İyice soğuması için. Ben krem şantiyi keke başlamadan önce zaten hazırlamıştım. Dolaba koymuştum. Tamamdır. Kekimi tepsiye ters çevirdim. Ortadan ikiye böldüm. Soğudu. Şimdi ortasına hazırladığım çilekli krem şantiyi koyuyorum.
Hazırlamış olduğum çilekli krem şantiyi kekimizin arasına yaydırdım. Üstüne kestiğim diğer parçasını koydum. Kenarlarına da azıcık çikolatalı sos kalmıştı. Onu erittim. Döktüm şöyle. Dökmeseniz de olur. Şimdi üzerine çilekli sosumuzu koyalım. İşte geldik pastamızın en can alıcı noktasına.